12-13 yaşında Sri Lanka'da haritada yerini göstermekte zorlandığımız ülkelerdeki çocuklar bile bu ülke insanına, bu ülkenin yöneticisine dua ediyorlar. Bu ülkenin insanların bünyanun mersus gibi ayet-i kerimede ifade edildiği gibi sağlam birbirine kenetlenmiş tuğlalar gibi ayakta durmaktan başka çaresi yoktur. Onun için din hizmetinin bu ülkede sağlıklı yapılmasına ekmekten çok, sudan çok ihtiyaç var. Makine mühendisi, bir doçent müftülüğe geldi bir vesileyle. Adam çok üzgün görünüyor böyle. Akademisyen, mütedeyyin de bir insan. İlk defa karşılaşıyoruz. Hocam sorma başıma geleni dedi. Ne geldi başınıza dedim. 3 çocuğum vardı dedi. 3 oğlum. 16, 18 ve 20 yaşında. Üçü de DAİŞ'e katıldı dedi. Nasıl oldu dedim. Dedi ki eve gelen giden bir arkadaşları vardı. Onunla bir gün duydum ki Antep'e gitmişler. Oradan duydum ki Suriye'ye geçmişler. Ben yetişeyim deyinceye kadar artık ulaşma imkanım kalmadı. 2 tanesinin ölüm haberini aldım hocam dedi. Bana telefonunu açtı, bir görüntü gösterdi. Üçüncüsü de bana aralıklarla WhatsApp üzerinden videolar gönderiyor, görüntü gönderiyor dedi. İşte en son gönderdiği görüntü bu hocam dedi. Açtı. Bir şehrin üzerine böyle Azez gibi bir şehrin üzerine yağmur, sağanak yağmur gibi misket bombası yağıyor. O an Allah aklıma şöyle bir, yani onunla da paylaştım hocayla, şu cümleyi kurduğumu size de aynı cümleyi tekrar edeyim. Bu ümmetin, bu Müslüman dünyasının delikanlı, yerinde duramayan, hareketli çocuklarını önce Selefilik, sonra IŞİD, DAEŞ adı altında topladılar bir yere, toplu katliama maruz bırakıyorlar. Bizim çocuklarımız onlar. Bu ümmetin daha içe kapanık, daha pasif, daha böyle kendi halinde efendim yaşayan çocuklarını, zeki çocuklarını da FETÖ'yle bir araya topladılar. Onları da başka bir şekilde imha ettiler. Her iki kayıp da bizim ümmetin çocukları, bizim çocuklarımız. Onun için bu toplumda sağlıklı din hizmetini verecek alime, hocaya, müftüye, imama, vaize, müezzine, Kur'an kursu hocasına yani yemin etmek çok uygun değil. İnanın yemin ederek söylemek lazım ki ekmekten ve sudan daha fazla ihtiyaç var.